Bugün seninle küçük bir oyun oynayacağız. Bu oyunun sonunda kazanacağın şeyler bunlar olacak. Yani ya bunu ya bunu ya bunu, bunlardan birini kazanacaksın veya iki tane de kazanabilirsin. Şimdi oynayacağımız oyun da bu, tamam mı? Peçete oyunu. Ben peçetenin üstüne bir bardak su koyacağım. Tamam mı? Koydum. Sen peçeteye yavaşça çekeceksin. Eğer peçete koparsa hiçbir şey kazanamayacaksın. Ama ki sen bu bardağı kendi yanına kadar çekebilirsen bunlardan herhangi bir tanesini kendin seçeceksin, alacaksın. Anlaştık mı? Tamam mı? Başlıyoruz.
Evet, sen tut.
Hayır Erva, sen tutmayacaksın. Abin yavaşça çekecek. Gidiyor. Yavaşça çekmen lazım. Kazanmak istiyorsan yavaşça çekeceksin. Yavaş. Su dökülürse peçete kopar, biliyor musun? Su dökülürse peçetenin üstüne bak, senin için bir de az su koydum. Çok çabuk dökülmesin diye. <gasps> Kazanıyor. Kazanıyor. Alkış. Şimdi bunlardan bir tanesini alabilirsin. Tamam. Onu aldın. Orada kalsın. Şimdi sıra Erva'da, değil mi? Erva'ya böyle küçük bir bardaktan su koyduk. Çabuk çabuk çeksin, bir de ağır olmasın.
Erva öyle değil, geri geri.
Dur yardım edelim. Dur ona yardım edelim.
Erva öyle değil.
Annem öyle değil, öyle değil. Bak ver annem. Çek şimdi. Çek böyle. Çek çek çek. Hayır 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 çek. Çek çek, böyle çekeceksin.
Erva böyle tut, içinde tut.
Yavaşça çek. Yavaşça çek. Ey bak, en basit pratik yolu. Annem öyle değil. Bak böyle çekeceksin, tamam mı? Böyle. Yanına çek. Tamam mı? Böyle kapatarak çek yanına. Çek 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 çek. Ama peçeteyi de ört. Peçeteyi de bak. Peçeteyi de kapat.
Hayır, düşürecek.
Sonra böyle kapat. Çek kızım. Çek. <laughs>
Yap benim kazanıyorum.
Aferin kızıma. Alkış. Şimdi sen ne alacaksın? Hangisini alacaksın? Tabii ki bunu. Bunu mu? Sen de bunu aldın. Koy şimdi bunu oraya.
Erva az önce istememişti, aldı. Bu ne?
Koy onu oraya anne.
Erva jelibon.
Koy. Bu sefer şöyle bir şey yapacağız. Bardağa az önce yarısına kadar su koymuştum.
Ben onu istemiyorum.
Şimdi tamamını doldurdum. Eğer sen bunu yavaş yavaş çekersen, su ve suyu hiç dökmezsen bunlardan herhangi birini alabilirsin.
Ya. Ay ya bardak yırtılıyor bunlar. Ben istemiyorum.
Tabii ki yırtılacak. Kazanmadı şu an.
Ben onu istiyorum.
Zaten peçete yırtıldı. Peçete yırtıldı ama. Ne yapacağız? Sonra tekrar baştan yapacağız.
Bir daha yapalım. Altı ıslak.
Şimdi sıra Erva'da ama şimdi sıra Erva çeksin. Ervan bardağını da aynı şekilde su dolduracağım.
Aynısını yine yapma.
Bekle. Dur annem, ver bana şimdi onu. Şimdi Erva'ya verelim. Al kızım.
Erva bak şunun içinden tutacağım.
Al bakayım. Tut. Heh. Şimdi nerede Erva'nın bardağı?
Erva.
Bunu da su dolduralım.
Erva.
Altını da kurutalım. Hemen ıslanmasın.
Evet, geri çek, geri geri geri.
Dur annem dur dur annem dur, hemen çekme. Dur. Al tut şunu. Tut şunu annem tut. Tut. Tamam, seninkisi kısa olsun. Al sen şunu kopar şuradan. Şu ıslandı. Dur kızım çekme.
Evet, eyvah kazanı, eyvah kazanı, eyvah.
Şimdi çek. Yavaşça çek kızım. Çek yavaşça. Çek annem. Ya kıyamam. Basit yani, bu kadar. Olay bu kadar yani.
Ben kazandım.
Tabii canım, sen kazandın zaten. Al bakayım, istediğini al. Hangisini istiyorsun?
Pamuk mu?
Bunu aldı.
Bunu.
Erva da bunu aldı. Şimdi sıra abinde.
Benimki?
Bu sefer ne yapacağız biliyor musun? Birazcık daha ağırlık olsun diye iki tane koyacağız üstüne. O iki şişeyi çekersen iki tane abur cubur alabilirsin. Anlaştık mı?
Hı hı.
Tamam, dur şimdi.
Bunu alabiliyor muyum?
Bırakıyorum, biraz daha uzatacağım bu sefer. Ama şuradan koparalım çünkü bu ıslanmış.
Hayır ya.
Şuradan koparalım. Onu bırak şimdi. Çek çek çek. Çek sen yanına.
Çok uzak değil ya.
Birazcık uzatacağız. Biraz daha zorlaşsın oyun. Çek oğlum. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi bir tane koyuyorum üstüne. Bir tane de buraya koyuyorum. Şimdi çek. Çek yavaşça. Bence başarabilirsin. <gasps> Bir tanesi gitti. Bir tanesi düştü. Ay, diğerine de su döküldü. Eyvahlar olsun.
Niye bunların altı ıslak?
Niu niu niu. Tabii ki su dökülecek, peçete yırtılacak. Sen öyle bir yavaş çekeceksin ki o peçete ıslanmayacak ve o bardağı yavaşça yanına çekeceksin. Yani asıl amacımız bu, anladın mı? Anladın mı? Şimdi tekrar başla yapalım. Tekrar şunları alalım.
Allah peçetem gitti.
Peçete gitti. Kayıpları karıştı. Tekrar başlıyoruz. Bir.
Hayır ya, iki tane olmaz.
Şundan alalım. Olmaz mı? Neyse tamam, hadi iki tane olmasın. <laughs>
Ya yavaş çektim ama ya.
Bir tık çok az, çok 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 minik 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 çekeceksin, tamam mı? Çok yavaş çekmen lazım yani.
Altı ıslak, bunu kuruturum.
Tamam, kurutacağım hemen. Kuruttum altına. Tekrar peçeteyi çekiyoruz. Getir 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 getir.
Bıtı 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 bıtı. Bıtı bıtı.
Buraya koydum. Tamam mı? Çok yavaş çekmen lazım annem, tamam mı? Çok minik minik. Hayır, şu an çekmiyorsun ki. Şu an peçeteyi bırakıyorsun. Hayır hayır hayır, diğer tarafa. Diğer tarafa çekmen lazım. Annem ha öyle. Yavaşça. Bir de ellerini havaya kaldırma. Kaldırırsan gelmez zaten. Yerden biraz daha çek çek çek. Hayır, getirme, peçeteyi çek. Yavaşça. Minik minik çek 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 çek. Geliyor bak, az kaldı. Az kaldı. Geliyor. Geliyor. <laughs> Yine olmadı.
Ya yine mi ya?
Hadi çek.
Bir tane çek. Bir tane çekince iki tane alabilir miyim?
Hadi oğlum. Çek oğlum. Çek.
Ya kopuyor Ya sensiz.
<laughs> Sait isyan etti. Ya başaramadık galiba. Ama ilk başta iyiydin, sonra bıraktın. İlk başta iyi çektin. Hadi neyse tamam, bu oyunu iptal ediyoruz. Bitti, olmadı zaten. Olmuş gibi biz olmuş sayalım.
Bir daha yapalım.
Bir daha mı yapalım?
Hadi bir daha yapalım.
Denemek istiyor musun? Tamam, yapalım. Bırakıyorum peçeteyi. Çek şimdi. Çek oğlum. Yavaş, çok yavaş çek. Çok yavaş, çok yavaş, çok çok çok. Yavaş, yavaş, yavaş. Aferin oğlum. Oluyor, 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 oluyor. Oldu. İşte bu kadar.
Bir tane seçiyorum.
Hadi bir tane seçecektin. Sen iki tane seç hadi. Hangisini aldın?
Para çikolatayla.
Full çikolata dolu. Tamam, şunları da pay edelim o zaman. Bir tane sana, bir tane de kız kardeşine. Erva'ya. Erva biraz mutsuz oldu ama sanki. Hı, ne oldu? Güzelleri abine mi gitti? Sana bir şey olmadı mı?
Eyvah sen niye almıyorsun?
Kalmadı mı sana bir şey?
O zaman sana para çikolata vereyim.
Tamam bak burada çikolata. Bu şimdi para sanacak, alıp markete gidecek Sait.
Erva'yı da al. Ya, ama bu para çikolata Erva'yı da alacaktım unuttum.
Sen şimdi Erva'ya verirsen o para sanıp alıp markete gidecek.
Al Erva.
<laughs>